Merhaba arkadaşlar. Kamu Personel Alımı Net YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü haberimizin konusu parke taşı işçisi alımı. Hemen alt tarafta haberimizin detaylarına bakalım. Silopi Belediyesi 13 adet parke taşı işçisi alımı yapacaktır. Başvuru bilgileri nelerdir? Son başvuru tarihi 28 Ocak 2021 olarak açıklanmıştır. Başvuru yapmak isteyen kişilerin Silopi Belediyesi Başkanlığı'na şahsen başvurmaları gerekiyor. Mülakat bilgileri, mülakat sınavı 1 Şubat ile 20 Şubat arasında yapılacaktır. Burada resmi ilanın belgesini haberimizin içine ekledik. Kurum adı Silopi Belediye Personel Hizmetleri AŞ. Adresi Yenişehir Mahallesi İpekyol Caddesi No 150 Taksim 1. Şurada telefon numarası, burada faks numarası mevcut. Meslek adı beden işçisi, parke taşı ve döşeme işlerinde. Açık iş sayısı 13, 13 erkek. Niteliği belirli. Başvuru tarihleri 12 ile 28 Ocak arası. Başvuru adresi Silopi Belediyesi. Görüşme mülakat bilgileri 1 Şubat ile 20 Şubat arası, 8 ile 17 arası. Çalışma süresi haftalık 45 saat. Müracaat koşulları 20 ile 40 yaş aralığı erkek olması gerekiyor. Kamu haklarından mahrum olmamak. 28.04.2018 tarihli resmi gazetede yayınlanan il özel idareleri ve belediyelere bağlı kuruluşları ile bunların üyesi olduğu mahalli idari birliklerinin personel çalıştırmasına dayalı hizmetlerin gördürülmesine ilişkin usul ve esasların 4. maddesindeki şartları taşıyor olmak, parke taşı döşeme işlerinde kamu özel gibi yerlerde çalıştığına dair belge ya da ustalık belgesi olacak. Şartlar böyle. Bu haberimizin linkini şu an izlemekte olduğunuz videonun alt kısmında açıklamalar kısmına ekleyeceğim linkini. Linke tıkladığınızda direkt olarak bu habere ulaşacaksınız ve detaylı bir şekilde inceleme fırsatınız olacak. Ayrıca biz Kamu Personel Alımı Net internet sitesi olarak, haber sitesi olarak her gün bu şekilde devlet kurumlarının ve özel şirketlerin ilanlarını yayınlıyoruz. Memur alım ilanları, işçi alım ilanları, kamu personeli, güvenlik, temizlik gibi farklı branşlar ve meslek gruplarına ait alım ilanlarını sitemizde her gün günlük ve güncel olarak yayınlıyoruz. Sitemizi takip ederseniz bu ilanlara kolaylıkla ulaşır ve detayları öğrenebilirsiniz. Aynı şekilde YouTube kanalı üzerinden de biz bu ilanları yayınlıyoruz. YouTube kanalımıza abone olduğunuz takdirde bu ilanlara rahatlıkla ulaşabilir ve detayları öğrenebilirsiniz. Şurada örneğin bugün yayınladığımız bazı haberlere göz atalım. Orman Bakanlığı'nın 50 puan ile 1067 personel alımı var.
Parke taşı işçisi alımı, Türkiye genelinde yük taşıma şoförü alımı yapılacak. Fizyoterapist alımı, Sayıştay kurumuna personel alınacak. Mavi cinsin personel alımı var. Şoför alımı yine. Milli Savunma Bakanlığı kadrolu memur alımı, büro personeli alımı, yine kamu kurumuna memur alımı, çağrı operatörü alımı, Kanada'da iş fırsatı var. Yine kamu kurumuna personel alımı, bisküvi fabrikasına işçi alımı, jandarma komutanlığına 5000 personel alımı yapılacak. Bu şekilde Kamu Personel Net internet sitemizi, haber sitemizi takip ettiğiniz takdirde Türkiye genelinde yayınlanan bütün ilanlara tek bir site üzerinden ulaşabilir, detaylarını öğrenebilirsiniz. YouTube kanalımıza abone olduğunuz takdirde aynı şekilde bunlara ulaşabilir, detayları öğrenebilirsiniz. Bizi takip edin, kanalımıza abone olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.